86 yıllık hasret 3 yıl önce 24 Temmuz 2020'de son buldu. Fethin sembolü Ayasofya Camii'nde ilk namaz kılındı. Ayasofya'nın ibadete açılışının 3. yıl dönümü. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinin ardından Ayasofya fethin nişanesi olarak camiye çevrilmişti. Tam 500 yıl boyunca ezanlar semaya yükseldi, namazlar kılındı ve dualar edildi. Ancak bir gün geldi ve Ayasofya'nın mabet olma özelliği ortadan kalktı, müzeye çevrildi. Ayasofya'nın zincirlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan kırdı. Ayasofya yeniden cami oldu. Milyonlarca kişi Ayasofya'da ibadet etmek için kuyruğa girdi. İçinde ve avlusunda saflar sıkı tutuldu. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin yeniden ibadete açılmasının üzerinden 3 yıl geçti. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kıldırdığı sabah namazında İstanbul Valisi Davut Gül'ün yanı sıra çeşitli milletlerden Müslümanlar saf tuttu.
Önce yine 24 Temmuz'da 2020 yılında 86 yıllık hasret son bulmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla Ayasofya yeniden ibadete açılmış idi. İşte 3 yıl geçti. 3 yılda önce yine 24 Temmuz'da 2020 yılında 86 yıllık hasret son bulmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla Ayasofya yeniden ibadete açılmış idi. İşte 3 yıl geçti. 3 yılda yapılan araştırmalara göre Ayasofya'yı 21 milyon insan ziyaret etti. Ben diyorum ki inşallah kıyamete kadar milyonlarca insan Ayasofya'da kıyam eder, ruku eder, secde eder, ibadet eder. Ayasofya Fatih'in bize bir emaneti, İstanbul'un fethinin en önemli sembolü.